Ay, ay, bunları da çıkardım. Ha. Oh. Hadi bakalım. Bugün bizi acaba nasıl maceralar bekliyor? <laughs> Vay be! Asansör bile ne kadar güzel. Çok havalı bir yer. Bu gençlik merkezinde bugün çok eğleneceğim. <laughs> Vay be. Vay be, harika bir sınıf. Ha, ders boşmuş. Ha, zaten öğrenci de yokmuş. O zaman tamam, harika. O zaman çocuklar dersimiz şey. Dersimiz. Dersimiz, e, dersimiz bu ders. Neyse, ne, ne, neyse o yani bunu. Böyle yapıyoruz. Bu kaç? Kaç olduğunu ben de zaten çok da önemli değil. O yüzden ne yapıyoruz? Siliyoruz. Bunu sildikten sonra oturun ya da kalkın. Keşke birileri olsa ya. Daha iyi olurdu. Neyse, şimdilik bu kadar. Bana teneffüs, size ders. Dur, bek. Of ya, sıkıldım ya. Bu ne böyle ya? Neyse. Gideyim bakayım, belki başka bir şey bulur. Bugün burada yanımızda olan herkesten, herkesin önünde biz hep beraber sizlerle olurken ki durumlarımızla birlikte herkes bu durumlarla olsunlar ki mutluluklar bizi hiç bırakmasınlar ki oluyorlarsa gelip bizi Teşekkürler. Sağ olun. Alkışlasana. Bravo bize. Harika. <laughs> Neyse o zaman. Sıkıldım ben ya. Bu bana göre değil arkadaş ya. Herkes kendi işini yapsın. Ben bugün burada hiç olmamış bir şey yapacağım. Evet. İbiş böyle bir salonda sahneden top atıyor. Bak şimdi izliyoruz. Top, İbiş, orası da şey, seyirciler. İzliyoruz. Hoppa. Oo. Huu. Oo, şuraya bak be. Her yerde saklanırım ben he. Beni kimse bulamaz. Hazır mısın? Ben hazırım. Hadi o zaman siper almaya. Ya tek başıma o kadar çok canım sıkıldı ki. O kadar güzel yer yapmışlar. Her tarafta siperler var. Ne güzel saklanıyorum. Ama tek başıma saklansam ne olur ya? Kendi kendime buluyorum ya. Ya burada bu kadar çok kitap var. Hayır, bir insan buraya bu kadar fazla kitap koyar mı? İnsan biraz oyun koyar, ne bileyim oyuncak koyar, onu koyar. Tamam, gençlik merkezi burası. Bir sürü genç olur, eğlence olur dedim. Şuraya bak, ses seda yok, bir ben varım ya. Neyse, şu kitaplara bakayım da belki işlerine bir şey bulurum. Bu neymiş bu kitap? Bu da kitap. Bunlar da kitap, neyse bunları boş ver. Hmm, güzel bir şeyler var herhalde. Bu neymiş? Yok, bu olmaz. Buna bakalım, bu da olmaz. Buna bakalım, bu güzel ama boş boş olmaz. Bakalım başka. Oo, bunda resim yok. Bunu ne yapayım ben ya? Arkadaş insan resimli kitap koyar ya. Bu ne böyle ya? Vallahi canım sıkılıyor. Hayır, gençlik merkezi dedik. Sultan dedem. Sultan dedem buraya gelemez ki. O genç değil ki. Yaşlı o. <laughs> Tabii tabii. Ama o yokken canım sıkılıyor. Aman neyse, ben bugün buraya eğlenmeye geldim. Çünkü gençlik merkezindeyim. Siz kalın, ben gidiyorum.
Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım.
İbiş.
İşte Sultan her tarafta kulaklarımda sesi.
İbiş.
İşte sanki burada.
İbiş.
Sultan dede!
İbiş.
Sultan dede!
İbiş.
Sultan dedem.
İbiş.
Sultan dedem.
İbiş.
Sultan dedem. Sultan dedem.
İbiş.
Sultan dedem ben seni çok özledim. Niye öyle bağırıyorsun bana ya?
Özledin mi?
Evet.
Ben de seni özledim özlemesine de yalnız çok haylazlıklar yapmışsın.
Ya canım sıkıldı. Tek başıma ne yapayım onu yapayım dedim olmadı. Bunu yaptım olmadı. Tek başına insanın canı sıkılıyor. Yani her ne kadar burası genç... Gençlik. Sultan dedem.
Buyur.
Senin bu gençlik merkezinde ne işin var?
Ne demek ne işim var? Herkes gibi ben de buraya geliyorum.
İyi de seni nasıl aldılar? Sen genç misin ya?
Allah Allah. Ben Sultan dedemim. Sultan Gazi'nin gençleri de buraya geliyor. Sana nasıl nasihatler ediyorsam Sultan Gazi'mizin gençlerine de nasihatler ediyorum evladım.
İyi o zaman iyi. İyi ki geldin. Artık canım sıkılmaz.
İyi ki geldin de tam zamanında gelmişim.
Evet evet canım sıkılıyordu işte.
Ortalığı bayağı dağıtmışsın.
Hani ne yapmışım?
E sen dağıtıyorsun, ben arkandan topluyorum.
Allah Allah ne yapmışım ben?
Nasıl ne yapmışsın? Yahu kitapları gördüm.
He?
Kitaplar yere atılır mı hiç?
Ben atmadım, onlar kendi düştü ya.
Kendi düştü. Öyleyse toplayalım. Ondan sonra bu güzel merkezi sana güzel bir şekilde gezdireyim. Ne dersin?
Tamam. Hadi hocam.
Düş bakalım önüme.
Tamam. Her şey o Sultan dedemin yüzünden. Ben orada ne güzel moda girmişim. Yani duygusallaşmışım. Özlediğimi söylemişim. Hasretle sana koşmuşum. Bağırışa bak ya. Hayır, niye bağırıyorsun öyle? Karşında bir insan var yani. İnsan var. Üzdün beni hep. Üzdün. Ağlayacağım işte ben. Ağlıyorum. Karlar düşer. <sighs>
Bir de utanmadan Sultan dedem diye bağıra bağıra koşa koşa geliyor. Açaydım kolları sarılaydım diyor. Bekliyor yani. İnsan sarılır mı? Ah İbiş Efendi ah. Kitapları yere atmış. İnsan hiç kitabı yere atar mı ya? Aman diyeyim çocuklar. Sizler siz olun, kitaplara sahip çıkın. Sakın ha. Kitaplara sahip çıkın. Geçen hafta da ilim diyor, bilim diyor. E işte al sana kaynak. İnsan yere atar mı?
Ey İbiş Efendi, bu kitapları hatırladın mı?
Yok, ben hatırlamadım.
Nasıl hatırlamadın?
Tanışmıyoruz kendileri.
Tanışmıyorsun.
Yok.
Ah ah İbiş Efendi. Hani geçen haftalarda araçların altında sokak aralarında arıyordun ya ilimi.
Ee,
İşte ilim bu kitaplarda. Dünyaya açılan kapı bu. Ama sen bunları yerlere atmışsın.
kim atmış?
Nasıl kim atmış? Ee, her şeyi benden saklarsın ama kimden saklayamazsın? Allah'tan saklayamazsın. Şimdi al bakalım bu kitapları. Bir güzel şöyle temizle.
Ama
Sil sil sil, üstüne sil.
nasıl üstüme?
Üstüne sil, ceza veriyorum sana. Heh, tertemiz olsun. Senin attığın kitapları tekrar yerine koymazsan başkaları o kitabı bulamaz, ulaşamaz. Ya.
Tamam.
Heh, koy bakalım. Heh, bunları da.
Bundan silindi mi?
Ha, tabii sil. Heh, aferin sana. İyi öyleyse başlayalım İbiş Efendi. Şu an neredeyiz?
Dünyadayız.
Ya onu demiyorum. Yani mekan olarak neredeyiz?
Ha, Sultan Gazi'deyiz.
Heh, yahu Allah Allah. Hani dağıttın ya buraları. Kütüphanesi kütüphanesi.
Ha, dağıttığım kütüphanedeyiz. Ama şey, kütüphanedeyiz.
Heh, işte dağıtmayıp şöyle inceleseydin, akıllı olup baksaydın, tek tek inceleseydin ne güzel istifade ederdin.
Aa,
Onlarca genç buraya gelip e, buradaki kaynaklardan istifade ediyorlar. Kitapları alıyorlar, okuyorlar, ödevlerini çıkartıyorlar. E, tabii baya, bayağı kalabalık olmasın, yani sosyal mesafe şartlarına uygun geliyorlar.
maşallah.
Eskiden fazla fazla çok gençler geliyordu. Şimdi yarı yarıya düşürdü, sosyal mesafeyi sağlayarak.
Ha.
Buradaki bin bir türlü kitaplardan ne yapıyorlar? Hı?
İstifade ediyorlar.
İstifade ediyorlar. Anladın değil mi İbiş Efendi?
Anladım, anladım.
İyi, anladıysan mesele yok. Şimdi gençlik merkezimizin diğer bölümlerini gezelim. Hadi gel bakalım.
Hadi. <laughs>
Gel bakalım İbiş Efendi.
Ee, burası neresi?
Burada sınıflar var, sınıfların katı.
<laughs> Ha, sınıflar var. Sınıflar var, o yüzden başka tarafa gidelim biz.
Niye? Gördün sen buraları?
E, ben gördüm, o yüzden sana anlatırım ben.
E, tamam işte ben de sana neler olduğunu anlatayım. Gel bakalım bu sınıfla başlayalım.
Evet, tamam.
Heh, gel bakalım.
<laughs> Ne güzel bir yer.
Heh, bak bu yazı tahtası.
Aynen aynen, çok güzel burası.
Ne yapıyorsun İbiş Efendi?
<laughs> Tahta. Tahta.
Tahta.
Evet.
He, arkandaki ne?
Arkamdaki şey dolap.
Ha, beni görmedi zannediyorsun değil mi?
Ne?
Benden önce geldin, burayı dağıttın değil mi?
Kim?
Arkandaki şu yeşilli olan.
Ne zaman?
Allah Allah, şu yerdekileri kaldır bakayım.
Yerde bir şey mi var mı?
Var var, ayakların durmuyor yerinde.
Ha?
Gördüm ben, gördüm.
Ha, bunları mı diyorsun?
Aa, sınıflarımızı derli toplu tutmamız lazım. Heh, kaldır bakalım onları.
Kaldırayım.
Heh, hayır onu değil yahu. Allah Allah, kalemle silgiyi.
Tamam ya.
Heh, kullandıktan sonra yerine koyacaksın. Sil bakalım şu tahtayı.
Sileyim mi?
Tertemiz olsun. Heh.
Uzman hocalar buraya geliyor, çocukları yetiştiriyor, derslerine yardımcı oluyor. Değişik değişik terler.
Şimdi.
Yaz bakalım. Heh. Sultan Dedem ve İbiş. Heh. Çok güzel oldu. Yaz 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 yaz. Çok güzel bir yazı yazmanı istiyorum yalnız. Ya bu güzel yerde okuyan, düşünen ve yazan Sultan Gazi'li gençler yetiştiriyor öğretmenlerimiz. Maşallah, maşallah. Bu, ya bu büyük, bu küçük.
Ya tamam işte şekilli yaptım. Hem kalemi fazla kullanmayalım.
Ha, tasarruf, israf olmasın diyorsun.
İsraf olmasın.
Aferin. Heh. Sultan Dedem ve Allah Allah, okunaklı yaz evladım, okunaklı.
Tamam. İbiş mi yazacağım şimdi?
Heh. Ha.
Heh, tamam <laughs> oldu.
Büyük oldu maşallah.
Yok anca anca anca. <laughs>
Ah ah İbiş Efendi ah. Büyüklük sadece Allah'a mahsustur. Kibirden uzak ol. Büyüklük taslama. Heh, bak Sultan Dedem'i küçücük yazdın. Kendi ismini kocaman yazdın. Neyse hadi gel gel. Daha çok gezecek yerlerimiz var. Aman düzgün koy.
Tamam.
Heh. Hadi gel bakalım.
Çok güzel yakıştık ya. Ah, ismim her yere yakışıyor valla. Canım İbiş'im. Ya hayır, ben anlamıyorum ki. Boş sınıf bulmuşum, içeri girmişim. Yani orada kimse de yok, kendi kendime eğlendim. Gençlik merkezi burası ya. Biz gençler eğlenmek için buradayız. Sınıfta biri olsa eğlenirdim. Elimden düşmüş kalem, ne olacak yani, silgi bir şey olmuş. Yazım çok güzel değil miydi ama? İnci gibi yazdım. Tabii İbiş biraz büyük oldu ama o da benlik bir şey değil yani, hoş. Biliyorsunuz.
Ah. İyi. Her yer boş diye dağıtalım öyleyse. Yani bütün düzen bozulsun. Yani bir şeyleri kullanıyorsanız yerine koymalısınız. İbiş Efendi yok efendim bir de saklamaya çalışıyor bak. Benden kaçar mı? Ha? Ben Sultan Dedem'im. İlk başta da o dağınıklığı gördüm. Derli toplu olman lazım. İyi kimse yok diye saldım çayıra Mevlam kayıra. Bir de yani inci gibi yazı yazıyorum. Nerede inci gibi? Orada güzel sanatlar göreceksin, güzel yazı yazacaksın. Ya öyle değil mi sevgili çocuklar? Yazınızı güzel yazarsanız herkes yazınızı okuyabilir. Ya. Bak derslik dört. Gel bir de burayı ziyaret edelim.
Ha şey, bu derslik dört burada şey, buraya girmeyelim.
Niye girmeyelim ya? Bilgisayarlar var işte burada.
Ha tamam kalsın yeter, çok gezdik, başkaları da girsin, bırak bırak hadi gidelim.
Ya İbiş'cim gel gel bak bilgisayarları sana göstermem lazım.
Ya bir kere de beni dinle Sultan dedem buraya.
Allah Allah ya gençlik merkezi dedin işte, en azından bilgi edinirsin. Geç bakayım, geç geç geç.
Ha ne güzelmiş.
Ha. Pek güzelmiş, pek güzelmiş. Ben de diyorum ki niye İbiş Efendi geri geri gidiyor? Yahu bu ne hal?
Aa!
Aa!
Aman Allah'ım! Bu Ne hal? Buraya kim yap neler yapmışlar ya.
Ah be evladım, ah be evladım İbiş.
Bak sen şu işe.
Sen mi yedin?
Bu kim kim yemiş bunları ya?
Doğruyu söyle. Kim yemiş?
Kim yemiş bunları?
Kim yemiş?
Bunları kim
İbiş yemiş. Bu çünkü kimse geldiği yok buraya şu anda. Yani ya bu şekilde mi olması gerekiyor? İnternet kafe mi zannettin burayı? Ne yapayım, masa mı açayım sana ben? Ya yağlı ellerinde şu mouse'u falan tutmuşsun, bunu herkes kullanıyor ya.
şey yap. Ama ben oyun oyn
Ne demiş atalarımız? Aslan yattığı yerden belli olur.
yani anlamış değilim. Yani siz şey yapmıyormuşsunuz. Bilgisayar oynarken hiç bir şey yemiyormuşsunuz. Ben de ufak bir şey yedim yani. Desem haklı da yani. O bir tane şey o oynarken insan ama yiyor, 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 bu, yiyor, ne bu? Ben onlar yiyor. Sultan dedem mi sesi var?
Yemiş, içmiş, batırmış her yeri. Bir de o yağlı elleriyle klavyelere dokunmuş. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bari yiyorsun, içiyorsun. Topla İbiş, topla. Ne demiş atalarımız? Aslan yattığı yerden belli olur. Senden sonra gelecek olan çocuğu düşün bari ya. Ve işte geldik konferans salonu. <laughs> Gençlik Merkezi'nin en güzel yerlerinden bir tanesi.
<laughs> Doğru.
Neden biliyor musun? Seyirciler geliyor, gençler geliyor, burada sohbetler yapılıyor, tiyatrolar oynanıyor. Ya ha bravo, güzel, buraya iyi. İnşallah bir şey yapmamışsındır.
Yok yok yok.
İyi iyi iyi. Ay, ay Allah. Bu da ne yahu?
Ha bu aa topum ya, ben de bunu arıyorum.
Bunu mu arıyordun?
Ee, yok yani şey. <laughs>
İbiş, sakın bana konferans salonunda futbol oynadığını söyleme.
Oynamadım. Çünkü futbol kalabalık oynanır. Ben tek başıma top oynadım.
Top oynadın. Allah'ım ya Rabbim, gel gel. Ay, aa, sahnesi de var. Çok güzel.
Hayır yani ondan sonra Türk sporu neden ilerilere gitmiyor? Neden bir Messi yok? Neden bir Ronaldo yok? Siz benim önümü keserseniz olmaz tabii. Sen benim top tekniğimi kimde gördün? Hiç hiç. Bende var ya olmayan teknikler var. Hiçbirini göstermeyeceğim size. Öyle geçmiş. Allah sizi ne yapmış. Gidiyorum ben ya. Of! Şıkıldım yine.
Top oynamış ya. Konferans salonunda top oynamış adam ya. Hani becerebilse gam yemeyeceğim. Üstüne üstlük oynadın, niye ortada bırakıyorsun topu? Koskoca Sultan dedem az kalsın tepe taklak düşüyordum ya. Ah İbiş Efendi ah. Top oynamış ya. Oo İbiş Efendi, sahne sahne.
Aynen şahane.
<laughs> Süper ya. Özledin mi?
Yo.
Nasıl özlemedin?
Ben çıktım.
Ya ne güzel. Çıktın mı?
Ha.
İyi öyleyse bir performansını izleyelim. Çık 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 çık.
Ha yani çıktım ama yani şimdi emin misin?
Ya çık bakalım. Allah Allah.
İyi.
Yık şöyle perdeyi. Hadi bakalım.
İyi, günah benden gitti vallahi.
<laughs> İyi, izleyeyim bakalım ben de şöylecime. Bak güzel sosyal mesafe oturma düzeni. Heh. Şöylecime oturduk. Heh.
<clears throat> ne, ne yapayım?
Ya ne bileyim, masal anlat, hikaye anlat, şiir oku.
Şiir okuyayım, tamam. Nasıl şiir olsun?
E, duygusal bir şiir olsun.
Duygusal, tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ha. Bu nasıl şiir ya?
Hüzünlü işte.
Hüzünlü.
Evet.
E, iyi, biraz neşeli yapalım şunu.
Neşeli. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. <laughs> Oldu mu?
Yahu adam sen benimle dalga mı geçiyorsun Allah Allah?
Ne var ya şiir?
Sayıları sayıyorsun.
Tamam öyle de saymam, tamam.
Şiir öyle mi?
Tamam, başlıyorum.
Heh.
Sayım o şey sayı yok. Allah Allah, bir dakika.
Heh.
Hüzünlü mü neşeli mi?
Ee, hüzünlü.
Tamam. Ocak Şubat var.
Evladım niye ağlıyorsun ya?
Hüzünlü dedin ya.
Hüzünlü dediysek o kadar da değil. Allah Allah. İlla ki beni yanına getireceksin İbiş Efendi. Allah'ım ya Rabbim ya. Ah İbiş Efendi ah. Heh. Ay, çekil bakayım şöyle.
Gel gel. <laughs> Bravo.
<laughs> Özledin değil mi?
Yani özledik tabii. Burada kalabalıklar olsaydı böyle çılgınca alkış yapsalardı ne güzel olurdu.
Vallahi ya. Ama sevgili çocuklar minik ellerini açsın, dua etsin inşallah. Bu tez zamanda bu hastalıklar bitsin. Bizler de seyircimize tekrar kavuşuruz inşallah.
Amin inşallah.
<laughs>
Ya hadi buraya çıktın. Senin hünerlerini görelim Sultan dedem.
Eh, eh. Besmele ile çıktık yola, selam verdik sağa sola. Sevgili dostlar, şiirimiz hayırlı ola. Okuyalım mı?
Tamam.
Hangi şiiri?
Vallahi bilmem, sen istediğini oku.
Ee, İstiklal Marşı.
Bir dört. İstiklal Marşı.
Abi, ama on kıtası.
Hepsini mi?
Uzun olur.
Ha tamam.
Tamam, bir kıtası.
İstediğin bir tanesini söyle.
Seç içinden, seç. İçinden seç.
Sen istediğini söyle Sultan dede.
Tamam. Hazır mısınız?
Hazırız.
Heh, seyirci hazır mı?
Onlar da hazır.
Alkışlar gelsin.
Geliyorlar.
<laughs> Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Nasıl, beğendin mi?
Çok güzel. Ağzına sağlık Sultan dedem.
Şunu asla unutma İbiş Efendi. İstiklal Marşımızın on kıtasını bütün gençlerimizin bilmesi lazım.
Sadece gençlerin mi?
O yediden yetmiş yediye bütün Türk milletinin bilmesi lazım.
Tamam. Haklısın.
Ezberlemesi lazım. Bayrağımızı dünyanın her bir yerinde dalgalandırması lazım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şiirimizle, sporumuzla, kültürümüzle, sanatımızla her yerde bayrağımızı ne yapacağız? Dalgalandıracağız. Nasıl güzel gezdik bugün daha.
Gözlük derken bitti mi yoksa?
Ya Daha çok çok var. Sultan Gazi'nin her yerini gezdireceğim.
Ha, o zaman bugün gidiyor muyuz?
Bugünlük bu kadar diyelim. <laughs> Sevgili çocuklar, Sultangazi Belediye'mizin İsmet Paşa Gençlik Merkezi'ni gezdik.
Ha.
Çok çok teşekkür ediyoruz bizi misafir edenlere. Sevgili İbiş biraz yaramazlık yaptı ama ee, ben de ne yaptım? Uyarmakla mükellefim. Seni uyardım değil mi? <laughs> Sizleri de buraya bekleriz sevgili çocuklar.
Evet Sultan Dede.
Aman diyeyim, burayı boş bırakmayın. Gençlere ihtiyacımız var. Kıymalı sade bize müsaade. Bakalım gelecek hafta hangi serüvende görüşeceğiz Allah bilir. Haydi eyvallah, hoşça kalın.
Biz gidiyoruz.
Kapan susam kapan. Bak perde kapanıyor. <laughs> İbiş!
Ha.
Hadi gidiyoruz yahu.
Şey biliyorsunuz YouTube hesabından bizi izlemeyi şey yapın, tamam? Hadi biz gidiyoruz. Görüşürüz.
İbiş!